Evet, selamünaleyküm. Gödekli köyündeyiz arkadaşlar. Nahçıvan sınırına doğru giderken karşılaştık. Kendisi Yusuf abim. Allah kendisinden razı olsun. Birlikte şimdi bir emaneti var, onu bırakacağız. Onu bıraktıktan sonra devam edeceğiz inşallah. Gödekli'deyiz. Buradan Gödekli köyü halkına da saygı ve selamlarımızı sunuyoruz. Aha. Bir emanet bu muydu ya? <laughs> Çok güzel emanet. Allah'ına kurban senin. Seni yaradana kurban olayım. Gel bakayım. Gel. Bismillah. Hop. Oba bismillah.
Adam da adam.
Arkadaşlar emaneti görüyorsunuz. Allah'ın emaneti. Çok güzel. Gel kurban olurum. Nasılsın?
Biraz daha.
<laughs> Abicim Allah'a emanet. Emaneti teslim. <laughs> Hadi selametle.
Çekil, al, dikkat et.
Hop. Sağ olasın Yusuf abi. <laughs> Kafayı gidiyor diyorsun. Evet, Yusuf abimle Gödekli köyünde emanetimizi teslim ettik. Yolumuza devam ediyoruz inşallah arkadaşlar. İsmi var mı abi?
Yok, bilmiyorum.
Siz. <laughs> Bay bay, Allah'a emanet.
Hemen 100 metre arkamız Ermenistan.
Ermenistan 100 metre.
Evet, yakın.
He. Şöyle bakalım. Gerçi buradan görünmez de.
Yok görünüyor.
Bu köy o zaman Ermenistan'da komşu köy, yani sınır köyü.
Ermenistan'a yaylayı sayarsak İran, Ermenistan'a sınır Türkiye'nin son köyü.
Hı hı. Evet.
Iğdır'da Türkiye'nin en son köyü. Bizden öte köy yok.
Gödekli. Gödekli.
Gödekli.
Bilgi paylaşımın için çok teşekkür ederiz Yusuf abicim.
Evet. Ne demek?
Allah razı olsun.
Gödekli büyüktür, çok büyüktür.
1500 hane demiştin sanırım.
1500 yakın hane, evet.
1000-1500 hane, 2000-3000 insana yakın insan yapıyor ortalama.
Yakın var. Evet.
Maşallah abi. Burada geçim kaynağı tarım, hayvancılık.
Tarım, hayvancılık ekseri, bildiğimiz hayvancılık.
Hı hı. Ekseriyette hayvancılık.
Sınır kapısı yakın olmasından dolayı işte tırlar olanlar var.
Hı hı.
Tır kamyonları gördüğün gibi işte.
Tırları olan. Tırcılık yapıyorlar.
Evet, tırcılık.
Hı hı. Selamünaleyküm. Emmilere de selam verdikten sonra <laughs> vites mi geçmiyor diyor usta?
Yani
<laughs>
küçük ağrı, büyük ağrı.
Küçük ağrı, şeyi diyorsun, dağları diyorsun.
Görmüştün değil mi? Tabii. Köyün dağları bizim yaylamızdır. Yani dağın yamaçları bizim. Şimdi çıkınca görürsün.
Hayvancılık yaparken orada, oralarda mı yap?
Ben şu anda orada hayvanım var.
Hı hı.
500'e yakın süt keçiciliğim var benim.
Süt keçisi diye, evet abi.
Yapmayı düşünüyorum. Bölgede keçi işini yapan yok benden başka.
Hı hı.
Onu canlandırmayı düşünüyorum.
İnşallah abi, Allah kalbine göre versin.
Sürü değişikliği yaptık.
Keçi peyniri yapıyorsun değil mi? Sütünden.
Bu sene başladık. Onu canlandırmayı düşünüyoruz.
Ha başlı. Ya hadi inşallah abi. Arkadaşlar buradan Yusuf abimi görüyorsunuz. Numarayı söyle abi, arasınlar.
İki tane şey var.
<laughs> Lazım olursa seni bulalım. <laughs> Yusuf abi.
İki tane çobanım var dağın orada.
Hı hı.
Yalnız bizde batıdaki gibi böyle hayvanı sabah götür akşam getir yok. Çobanımız 8 ay civarı gece gündüz orada kalıyor.
Orada kalıyor.
Gece gündüz, evet, ev yok, çadır yok, hiçbir şey yok.
Çadırı falan mı var? Ya nerede?
Zaten iki tane şeyi var, keçesi diyoruz.
Çoban keçisi. Ha şey, omuzuna atıyor. Evet evet.
Aynen.
Çoban keçisinde yatıp kalkıyor öyle mi?
Onda yatar. Evet, onda yatar, onda kalkar. Çünkü yaylımın özelliği gece gündüz yaymak.
Maşallah. Gece gündüz yani.
Tabii çok tabii gece belli saatlerde yayıyorsun.
Gece de yayılıyor öyle mi yani? Ha. Gündüz de aynı.
Gündüz de yayıyorsun. İşte ta yukarıda.
Peki ne yiyorlar orada? Yani niye özellikle orası?
Bizim dağda
Çünkü orasının bitki örtüsü yayla, dağ bitkisi.
yayla. Yayla ve dağ bitkisi daha kaliteli, daha güzel oluyor.
Daha kaliteli, evet.
Kırsalda yetişen ot daha güzel olur, kaliteli olur, yağlı olur.
Tabii tabii ki. Hı hı.
Orasıyla onu düşünüyoruz. Bakalım işte.
İyi Yusuf abi, numaranı söyle.
Bu arada da şey yapıyoruz.
<laughs> Arkadaşlarımız da hani izleyenler de ihtiyaç duyduğunda eşine, dostuna, çevresine bu bilgiyi paylaşırlar.
Evet, evet. Şey, ekrana mı gerek yok ya.
Reklam değil ya. Videoyu izleyen insanlar da
Bir de şey yapıyorum ben. Ben bölgede çok faal bir durumdayım.
faal bir durumdasın.
Çok faalım.
Ha maşallah hanım var abi.
Şöyle bir durumum var ben. Ben hiç boş durmam.
Hı hı.
Hayvancılık yanı sıra yaparım.
Hı hı.
İnsanlara iş imkanı çok iyi sağlarım. Mesela benim kışı şöyle bir şey.
Kaç tane çalışanınız var Yusuf abi?
Kış ortamında ben iş ortamı yapıyorum. Kamış dediğimiz sazlık var.
Kamış.
Hı.
Hı hı.
Onu Avrupa'ya gönderiyorum. Hollanda'ya, Belçika'ya, Almanya'ya.
Oo. Maşallah abi, ülke ekonomisine katkı da sağlıyorsun.
Şimdi he, ama benim katkı sağladığım madde çöp.
Hem bölge halkı da insanlar da. Bu çöp.
Atık durumda. Biz anlamayız.
Ya onu herkes hafife alıyor ama o büyük yararı var.
Kamışı kamışı evet,
Hem doğaya hem insanlara hem birçok açıdan yararlı da.
biz kamışı yakmaktan başka bir şey bilmeyiz.
Hı hı.
Ama Avrupalılar onun radyasyonu ve kimyasalı geçirmez diye teyit ettiler.
Hı hı.
25-30 sene arası sağlamlığı var kamışın, dayanıklılığı var.
25 o.
Sadece çatı kamışı olarak aldıkları kamış ben de 25 yıl ömür garantili Hollanda Kamış Federasyonu'ndan çıkıyor.
Hı hı. Ve radyasyonu da geçirmiyor, doğru mu?
Geçirmiyor. Avrupa'da sanayileşme çok olduğu için özel
Evet, bu değerli bilgi için de teşekkür ederiz.
villalarına kamıştan yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Sağlığa birebir. Bir tane Avrupalı bana demişti ki altın sarı, kamışın rengi de sarı.
Hı hı. Kamışın rengi sarı.
Altından sonra Avrupa'da en çok değer gören kamıştır demişti.
Hı hı.
Biz maalesef bilmiyoruz ve ben bunu geldiğim sene insanlara iş imkanı yaptım.
Çok güzel yapmışsın. Peki burada yapılmıyor mu?
İnsanlar bunu çalışıyor.
Yani buradaki insanların bu konuda bilinçlendirilmesi mümkün değil mi?
Bunu Almanlar
Yerel gazeteler, basın, medya.
mümkün. Biliyorlar, biliyorlar. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde içiyorlar ama yapan var, yeni yapıyoruz. Yeni yeni yaygınlaştırıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bizim hedefimiz şu anda Iğdır'dan da böyle bir şey yapmak.
Evet.
Iğdır'da bir bölge bu sene başlayacak.
Hı hı.
Henüz biraz gecikti ama onu başlayacağız inşallah. Ben şimdi yol üstündedir. O kamışı da size gösteririm birazdan.
Tamam, olur. Çok güzel olur abi. İnsanlar da oradan görebilir. Gelince söyler misin bize yoksa? Yol çalışmaları sürüyor. Razı olsun diyoruz ve emekçilerden.
Bu yol şeye bağlanacak. Zengazur.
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 Zengazur
Hani Karabağ'da şey oldu ya.
ha Azerbaycan'la araya bağlantı mı yapıyorlar yol?
Azerbaycan. Tabii bu bağlantı o yol buraya bağlanacak.
Çok güzel.
Aynen. Bu yolun geleceği çok parlak.
Hadi inşallah abi. Şu değil mi?
Tabii tabii.
Sağ tarafta ya hazırlanan olan.
Şu anda hazırlıklar onun için Türkiye'nin bu bölgeden şeye tutun Asya ülkelerinin ta Çin'e kadar bağlanacağı yol burası olacak inşallah.
Hı hı. Yeni İpek yolu burası diyorsun yani.
Aynen öyle olacak.
Ay maşallah.
Öyle değil yani.
Hadi inşallah abi.
Zaten öyle deniliyor da.
Hı hı.
Bakın demin kamıştan bahsettim ya. Avrupalılar şu kamıştan bu evi yapıyorlar.
Evet, çok güzel.
Yani biz demir saç kullanıyoruz, adamlar kullanmıyor bunu.
Ya çatıyı diyorsun değil mi?
Çatıyı sadece kamışla şey yapıyorlar.
Kamıştan. Bu da şeyi geçirmiyor, ve radyasyonu geçirmiyor.
Aynen.
Bunun içinde talep çok.
Yani şu bir oda. Aynen. Bir odadan bir odaya Wi-Fi bağladığı zaman kamış arada varsa çekmiyor.
Maşallah.
Engelliyor.
Ha, o kadar güçlü.
O kadar güçlü bir şey. Iğdır Üniversitesi ile Ar-Ge projesinde bir ortak çalışmamız oldu.
Araştırma geliştirme yapılıyor. He.
Araştırma yaptılar. Şu anda da rektör hocam ne yaptı bilmiyorum.
Hı hı. Buradan kendisine de selam söyleyelim. Güzel projeymiş.
Aynen.
Ben hepinizi tebrik ediyorum.
Aynen. Rektör hocam çok çalışkan.
Türkiye adına gerçekten.
Iğdır'a diyebilirim gelmiş geçmiş rektörlerden bir tanesi.
İsim ne demiştiniz?
Iğdır Üniversitesi Mehmet Hakkı Elma hocam.
Mehmet?
Hakkı Alma.
Mehmet Hakkı Alma. Buradan kendisine de selam söyleyelim.
Evet hocamız aynen öyle.
Tebrik ediyoruz bu güzel proje için sizlere hocam.
Hocamın bir tek sıkıntısı var. Tek başına kaldığı için çalışmaları yapıyor.
O
Kamış hakkında şu anda kalorisini ve Maddesini araştırmak üzere kendisi birebir çalışıyor.
inşallah Hı hı. Hı hı.
İşte az ileride göstereceğim kanış yeri. Oradan size göstereceğim ve ayrılacağız.
İnşallah. Devlet yetkililerimize de buradan seslenelim. İnşallah tek kalan üniversitede rektörlük görevinde bulunan Profesör Doktor Hakkı Almalı.
Alma.
Hakkı Alma hocamızın bu projede yanına araştırmacı, işte görevli ne gerekiyorsa buna devletimiz de inşallah el atacaktır, ben inanıyorum.
Hocam yapar, hocam yapar, hocam kendisi de yapar.
Ülkemizin de selameti için güzel olur inşallah.
Şurada bakın şöyle. Şurası.
Evet.
Bunlar Belçika'ya gidecek.
Bunlar Belçika'ya gidiyor öyle mi?
Ve Almanya. Bu sene Almanya şimdi göndereceğiz.
Maşallah. Çok iyi abi. Evet. Şimdi araçtan indim, yoluma devam ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nden Nahçıvan Özerk miydi? Öyle bir yer işte, ismini gidince de daha net telaffuz ederim. Oraya doğru gidiyoruz. Evet, bu taraf İran.
O tarafa İran ha.
İran.
Falan yaşayın.
Evet. Bu tarafta Ermenistan.
Ora Azerbaycan, o Ermenistan.
Azerbaycan. Dilucu sınır kapısına geldik. Nahçıvan'a doğru gidiyoruz inşallah. Evet, şimdi Dilucu sınır kapısına geldik. Gümrük. Burada gördüğünüz gibi bayağı sırada var. Selamünaleyküm. Görüyorsunuz Azerbaycan Türkleri de yoğun bir şekilde, kardeş millet. Şimdi içeride yasak galiba, orada çekmiyoruz. Abi selamünaleyküm. Azerbaycan logosu ve bayrağını görünce bir merhaba diyeyim dedim. Selam vereyim dedim. Nasılsınız?
İyi Allah çok şükür.
Buradan Türkiye'ye bir şey söyle abi. Selam, selamünaleyküm.
Ben orada yaşıyorum yani.
Ver bir selam ver ya.
Başım gözüm üstüne.
Vay canım iyiyim, senin için nasılsın? Evet, şöyle gördüğünüz gibi 500 TL veriyorsunuz. Bir harç pul alıyorsunuz. Sonra devam ediyorsunuz. Devam ediyoruz bakalım. Buradan da Camcı Şükrü selamlar. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada Ulusal Kurtuluş Savaşımızın komutanları diyor. Başta Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa ve milli mücadeledeki tüm komutanlara Allah'tan rahmet, tüm şehitlerimize, mekanları, kahramanları. Şurada da gördüğünüz gibi Osmanlı İmparatorluğu padişahları var. Benim en sevdiklerimden biri. Aslında Genç Osman'ı koymamışlar. Tabii 2. Mahmut abimiz. O olmasaydı belki Atatürk de olmayabilirdi. Sultan Selim Han. Yavuz'u bu arada onlar isimlendiriyor da Sultan Selim Han diye biliyorum ben. <laughs> Başkomutanımız, Ulu Önderimiz. Evet, Aras Nehri'ni geçtik.
Gidiyoruz.
Dilucu sınır kapısını geçiyoruz. Arkadaşlar beni getiren Cevat abiler, Allah razı olsun, çok teşekkür ediyorum abi. Buradan Türkiye'ye bir şey söyleyin.
Rica ederim.
Bir selam söyleyin.
Türkiye selam olsun.
Selamünaleyküm de gitsin.
Selam.
<laughs> Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle
Ben gidiyorum. Çok teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
güle.
Gördüğünüz gibi kuyruk bayağı uzun. <laughs> Yavaştan yavaştan gidiyoruz. Evet, geçtik. Evet arkadaşlar, ablalarımıza yardım ettikten sonra <laughs> şöyle görüyorsunuz, Türkiye'den bayağı bir alışverişler var. Hadi Allah'a ısmarladık abla. Abicim size de hayırlı yolculuklar. Gördüğünüz gibi bayağı Azerbaycan Türk kardeşlerimiz geliyorlar. Alışveriş yapıp gidiyorlar. Biz de yardımcı olalım dedik geçerken. Abla kanalın ismi Baş Öğrenci. Abone olursanız çok mutlu olurum. <laughs> Şimdi bir servis bulduk. Onunla yola devam ediyoruz inşallah arkadaşlar. Şöyle şimdi durduk, mola verdik. Nahçıvan'a doğru gidiyoruz.
Burada. Ev nerededir? Ev mi? Hayır, o yeni yurdu istiyor. Öyle söz vermiş. Attım, nasıl atmadım? Ev nerededir onu söyle.
Havaya uğrayalım ya da direkt mi geçelim?
Geçeriz. Sen gideceksin, internet var mı?
Sen de bırakıp şuraya gelsin. Ya da ablaya söylemediyse.
Şöyle bir otele geldik. Bir bakalım, geri çıkalım. Hop. Kolay gelsin. Merhabalar. Ücret ne kadar gecelik? Bir kişi. 250 manat, tamam. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ha, kızlar yatakhanesi. Erkek yok. Tamam. Sorayım dedim. Teşekkür ederim. Pardon, pardon, özür dilerim. Arkadaşlar şimdi böyle bir yere geldik. Burası kız yurduymuş. Ben de çektim. Şey soruyorum. Yani yer soruyorum. Böyle Osmanlı sofrası falan yazıyor. Tasarım, camlar, bayağı harika. Ya biz de elhamdülillah Müslümanız, sıkıntı yok. 250 manat aylık kız yurdu, gelmek isteyen olursa, değil mi? Üniversite öğrencileri için. Burada güzel, çok şık bir yer var. Evet, arkamda görüyorsunuz. Yanında Osmanlı sofrası var. Nahçıvan'da. <laughs> Ufak bir kırıldım. <laughs> Resepsiyondaki hanımefendiye. O da haklı konumunda, ne diyeyim yani şimdi. <laughs> Evet, şimdi öğrenci kardeşlerimizi bıraktık. Abim bizi havalimanına doğru Allah'ın izniyle götürüyor. Neymiş? Zümrüt Kafe Restoran. Burası Nahçıvan'ın merkezi mi oluyor? Üstad yoksa?
Burası hərbi mərkəz.
Merkez. Merkez sayılır anlıyorum. Hotel Tebriz. Baby Brand diyor. Sınırlar koronadan belli kapalı. Geçemiyoruz galiba.
Geçiyoruz.
Geçiyor muyuz?
Şeylere bağlı. Daha öbür gümrüklere bağlı. Türkiye yok.
He, Türkiye. Yani buradan demiştin az önce. Bak yani Azerbaycan'a gitmek isteyen Azerbaycan'a Bayzan değil mi?
Evet.
Azerbaycan'a gitmek isteyen birisinin ne yapması lazım? Uçakla mı gitmesi lazım illa?
Buradan tabii karayolu.
Tek açık sınır kapısı Dilucu mu?
Evet.
Anladım. Teşekkürler abi bilgi paylaşımınız için. Onu da buradan belirtmiş olalım arkadaşlar.
Ben deyim Şahinə deyim əvəzləşdir.
Ne için? <laughs> Şöyle Çınar Kafe diye bir yer buldum. Wi-Fi'si vardır inşallah. Burada bir Wi-Fi arıyoruz. Airport'un da Wi-Fi'si var ama bağlanamadım. Ücretsiz free. Evet arkadaşlar, Çınar Kafe'deyiz. Az önce abiler vardı iki tane. Devlet memuru olduğu için kendilerini çekemedim. Şöyle göstereyim, böyle bir ortam var. Kendilerini çekemedim ama kendileri çok misafirperver bir şekilde yemek ısmarladılar. İşte çay falan ısmarladılar. Allah onlardan razı olsun. Gelebilirsiniz. Burası da çok güzel gayet. Keselerine bereket. Çok teşekkür ediyorum buradan da. Kendilerine abone yaptık. Baş öğrenci yazdı abimiz. Allah razı olsun.